AK Partimiz Türk siyasi hayatındaki
AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Avukat Mustafa Alkayış, AK Parti'nin yirmi birinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla bir açıklamada bulundu.
hayatında yerini, yerini aldı. Tabii e, Türkiye bu süreçte bu yirmi bir
Alkayış açıklamasında Türk siyasi hayatının dönüm noktaları vardır. Onlardan bir tanesi de AK Parti'mizin siyasette yer almasıdır. AK Parti'mizin siyasette yer almasından sonra siyaset bambaşka bir istikamete yöneldi. Bu istikametin bugün yirmi birinci yıl dönümünü kutluyoruz dedi.
AK Partimiz Türk siyasi hayatındaki yirmi birinci kuruluş yıl dönümünü yaşıyor. yirmi bir yıl önce AK Partimiz Türk siyasi hayatında yerini, yerini aldı. Tabii e, Türkiye bu süreçte bu yirmi bir yılda çok büyük değişiklikler yaşadı. Partimizin üç Kasım iki bin ikide yapılan seçimlerden sonra, iktidara gelmesinden sonra ülkemizin demokratikleşmesi, başta anayasa olmak üzere bütün kanunlarda bir bakış açısının değişmesi ve millet lehine, millet faydasına bir gidişatın olması şu anda iki bin yirmi iki yılında bizim taçlandırdığımız bu sistemin adı. AK Partimiz bu süreç içerisinde kapatma davalarıyla, görünen, görünmeyen engellemelerle, muhtıralarla karşı karşıya kaldı. Ama Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın liderliğinde istikametinden, yürüyüşünden asla bir şey kaybetmedi ve her meseleyi halka götürerek, her meseleyi millete taşıyarak sorunları aşmasını bildi. Geldiğimiz bu noktada Türkiye'nin en büyük siyasi hareketi hem aldığı oylar açısından, hem e, mevcut üyeleri açısından, hem de yakın tarihte rakibinin olmaması açısından gerçekten kökleşmiş, kurumsallaşmış ve kendi kültürünü, kendi interlantını e, oluşturmuş bir siyasi partiyiz. Biz AK Parti olarak iki bin yirmi üç hedeflerine işte bu yirmi birinci yılımızın da coşkusuyla e, hazırlanıyoruz. Bu istikamette çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, istiyoruz ki e, aslında halk tarafından kurulan ve sadece bize tabelasını asmak kalan bu siyasi hareket, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bizim yaşadığımız sıkıntıları ülkemiz bundan sonra yaşamasın. Küresel bir güç olsun. Bölgeye esenlik ve adalet getirsin ve artık e, o klasik kavgaların olmadığı, hizmet siyasetinin öne çıktığı, bütün siya- siyasi partilerin de kendilerini milletin faydasına konumlandırdığı bir Türkiye olsun istiyoruz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milli Selamet Partisi Gençlik Kolları Başkanlığından itibaren Refah Partisi, Fazilet Partisi gibi gerçekten ülkemizin köklü siyasi partilerinde görev yapmış ve bu milletimizin kültüründen damıtılarak e, oluşmuş e, hareketi AK Parti olarak milletimizin huzuruna sundu. Şu anda da yolumuza, çizgimize devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve liderliğinde inşallah çok daha büyük başarılara imza atacağız. Ve bir sonraki nesle tertemiz pırıl pırıl bir sicil bırakmak istiyoruz. Bu vesileyle ben kuruluşundan bugüne kadar hangi kademede olursa olsun partimizde görev yapmış olan bütün abilerimize, büyüklerimize teşekkür ediyorum. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. E, hayatta olanlara da uzun, sağlıklı bir yaşam diliyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. E, AK Parti olarak sahadayız. E, bizim sabahın ilk saatlerinden itibaren başlayıp gecenin geç saatlerine kadar süren e, planlamamız, programlarımız var. E, bu çalışmalarımıza il başkanımız, kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız, belediye başkanımız, e, milletvekillerimiz meclisin tatil olmasından dolayı memleketimizdeler, milletvekillerimiz iştirak ediyorlar. Köylerimizde yaptığımız çalışmalara mutlaka il genel meclis üyelerimiz iştirak ediyor. Merkezde yaptığımız otuz üç mahallelik çalışmamıza da bizim mahalle başkanlarımız katılıyorlar. Onlar programları yapıyorlar. Medya kuruluşlarına, sivil toplum örgütlerine, derneklere, vakıflara, sendikalara programlar yapıyoruz. Esnaf temsilcilerimizle ve esnafımızla bir araya geliyoruz. Halkımızın özellikle taziye ve düğünlerinde, nişan törenlerinde, sünnet törenlerinde bulunmaya, acılarını da paylaşmaya, mutluluklarını da arttırmak için gayret gösteriyoruz. Tabii bunların hepsi belli bir performans gerektiriyor, ekip olmayı gerektiriyor, ekip